Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. İnşallah gireceğimiz yeni hafta hepinize böyle şifa olur, iyi gelir, tatlı gelir, problemleriniz varsa da çözeceğiniz bir hafta olur. Şimdi bu hafta ne var? Bu haftanın geneli içerisinde on yedi Şubat haftasında e, bu hafta aslında e, bir güneşin balık burcuna geçişi var. Yeni bir dönem başlıyor, bir aylık. E, akabinde Merkür'ün böyle Jüpiter'le bir kontağı olacak. Akabinde yine böyle hafta sonuna doğru da Merkür'ün Mars'la bir kontağı olacak. Demek ki bu hafta birazcık daha Merkür'ün açıları e, etkin olacak. Demek ki haftanın geneli içerisinde Merkür'ün temsil etmiş olduğu konular e, hayatlarımızda ön planda olacak demektir. Yani yazı, iletişim, ifade, konuşma, anlatma, e, işte her türlü işte kullandığımız Merküryen gereçler, işte iletişim gereçleri, cep telefonları, bilgisayarlar vesaire. Bunların başına bir şey gelmeyecek, merak etmeyin. E, çünkü ne zaman ben konuya böyle girsem ardından bir retro patlatıyorum. Bunu patlatmayacağım, merak etmeyin. E, ama birazcık daha bunların böyle önemli olacağı bir hafta bizleri bekliyor demektir. Şimdi bu hafta Mer- Güneş balığa geçiyor. E, Salı günü, yani ayın on sekizinde e, bu sene balık burcu dönemi on sekiz Şubat'ta başlıyor. Şimdiden söyleyeyim. Genelde böyle sınır zamanlarda böyle bir gün öncesinden bir günü sonrasından olabiliyor bazı yıllarda. İşte bunun da sebebi aslında işte dünyanın çevresinin e, işte ekvatordan basık, kutuplardan şişkince olmasından dolayı güneşin izlemiş olduğu ekliptik yolun tam bir daire olmaması ve güneşin her sene aynı noktadan aynı gün ve saatte geçmemesinden dolayı burçların sınır zamandaki geçişlerinde bu tarz her yıl altışar saatlik bir sapma meydana geliyor. Bu sene de Güneş balığa kısacası on sekiz Şubat'ta geçiş yapıyor arkadaşlar. Şimdiden tüm balık burçlarının doğum günleri bu vesileyle kutlu olsun. Şimdi bir balık dönemi başlıyor. Kova dönemini artık geride bırakıyoruz. Balık dönemi demek hani birazcık daha böyle kendi kabuğumuza çekildiğimiz, kendi içsel sorgulamalarımızı yaptığımız, kendi böyle ruhsal açıdan, psikolojik açıdan, manevi açıdan ihtiyaçlarımıza daha fazla odaklanmaya çalışacağımız bir süreci anlatır balık dönemi. Daha yaratıcı bir zamandır, daha yardımsever bir zamandır, daha böyle başka insanların acılarına dokunulan, yardım etmek için hazır olunan ve bizim de eğer ki bir yardıma ihtiyacımız varsa eğer aynı yardımı aynı hızla da alabileceğimiz bir zamanı anlatır aslında. Balık döneminin şöyle bir esprisi var. Balıktan sonra ne geliyor? Koç geliyor. Yani bir uyanış dönemi başlıyor aslında. Yani hem bahar başlayacak, ondan sonra doğa uyanacak, çiçekler açacak, ağaçlar yeşerecek falan. Ondan önce bu bir kapanış dönemi. Yani bizler için de aslına bakarsanız bir toparlanma, bir içe dönme, bir şeyleri toparlama, bahara hazırlık dönemi. Ama işte baharda hazırlık dediğimizde bir karda yağsın artık, değil mi?
Yani artık böyle iki haftadır imanımız gevredi. Böyle hava durumu bilmem ne şekillerine bakmaktan gözlerimiz şaşı beş oldu. Yok oraya beş santim, yok buraya on santim, buraya on beş santim, buraya üç geldi, oraya on geldi. Yok Batı Karadeniz'den girdi, yok Doğu bilmem nereden gelecek şey. Aa, Allah sinir geldi. Şimdi Cuma günü yine bir sistem bekleniyor. Ben artık bir kar depresifi yaşıyorum. Yalan değil, kar siniri yaşıyorum. Ee, en son güzel karı İstanbul'da iki bin yirmi iki senesinde görmüşüz. Olmuş üç sene. Yani şu bedene bir karı reva görmeyin. Hani artık yağ, yağacaksa da bir yağsın. Şöyle bir e, elimiz iki kar topu görse iki kardan adam yapalım yahu, değil mi? Şu bahara girmeden önce, güneş koça geçmeden önce hani böyle bir karı da bir görelim. O yüzden de güneş balık sürecinin böyle tatlı bir toparlanma, bir şeyi tamamlama, bir şeyi belki de bir bitirme, bir devri kapatıp başka bir devri başlatmak gibi de bir kendi içinde e, böyle tatlı da bir tarafı vardır balık sürecinin. E, bunun yanı sıra e, bu haftanın bir diğer önemlisi çarşamba günü itibariyle gökyüzünde Merkür ve Jüpiter arasında bizim kare dediğimiz bir açı tetiklenecek. Özellikle çarşamba itibariyle geçerli bu söyleyeceklerim. Merkür balık burcunda bu arada, Jüpiter de ikizler burcunda seyahat ediyor. Değişken burçlar arası bir kare var. Bu da şunu gösteriyor. Çarşambadan sonra hafta sonuna kadarki süreçte planlarınız, programlarınız her an değişebilir. Ee, arkadaşlarınız dışarı çağırır, son dakika vazgeçer. Siz iki kişi olacaksınız, bir bakmışsınız beş kişi olmuşsunuz. İşte bir yere gitmek için bilet alırsın, hop böyle başka bir yer daha çıkar. Hani planlar, programlar, düşünceler, kararlar çok hızlı değişebileceğini gösterir. Ayrıca Merkür-Jüpiter kareleri e, çok fazla böyle zihinsel anlamda bir şeyi büyütmek ve abartmak anlamına gelir. Kocaman hale getirmek demektir. Yani bu çok iyi düşünceler de büyüyebilir ama çok böyle bad, çok negatif düşünceler de çok büyüyebilir. O yüzden de birazcık neyi büyüteceğimize, neyi okuduğumuza da dikkat etmemiz gerekiyor. Veya nelerden etki alacağımıza da aslında. Ben Merkür-Jüpiter karelerini bir şeyler öğrenmek açısından iyi bir motivasyon kaynağı olduğunu düşünürüm. Bir şeyleri araştırmak, bilmediğimiz konuların üzerine gitmek, bilgiye ulaşmak, ondan sonra kitap okumak, yeni bilgilere sahip olmak açısından aslında çarşamba ve sonrası günler tatlı zamanlardır. Yine plan program, işte böyle seyahat, meyahat vesaire bunlar için de iyi bir zamandır. Ama mesela işte iletişim gereçleri daha fazla da kullanıyor. Büyütüyoruz çünkü. Daha fazla bilgisayar, daha fazla tweet, daha fazla Instagram, daha fazla bık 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 falan. Hani böyle her şeyin daha fazlasını da yapma, yapma ihtimalimiz var. Ee, bazen konuşmalarımıza bir fren koyamayız, daha fazla konuşabiliriz. E, bazen ağzımızdan çıkanın da ne olduğunu çok tartamayabiliriz. Hani bu noktada dikkatli olmamızda fayda olduğunu düşünüyorum.
E, fikir çatışmaları, düşünce çatışmaları, çünkü her ikisi de değişken burçlarda, biri de ikizlerde olduğu için e, çatışmaların da çok fazla olabileceği zamanlar çarşambadan sonra. Aynı fikirde olamıyorsunuz. Ah deyip geçin yani, ne olacak yani. Herkes aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz zaten bu arada yani. Şart mı? Değil. Bence de değil. Neyse. E, bu Merkür Jüpiter karesinde böyle geçirecekmişsiniz gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Hafta sonuna doğru Merkür Mars üçgeni tetiklenmeye başlayacak. Merkür halihazırda biliyorsunuz ki zaten e, şeyde e, Balık burcunda. Mars da retro bir şekilde Yengeç burcunda. Hafta sonu eski meseleler. Eski arkadaş, eski dost, eski sevgili, eski fik fik, böyle bir eskiler, eski eski okul arkadaşları, eski aile meseleleri, eskiye dair konular hafta sonu çok fazla gündeme gelebilir. Çünkü Mars Yengeç'te retro. E, bu yüzden de biraz böyle e, bir eskici modu başlayabilir hafta sonu özellikle. E, ya da eskiden gittiğiniz ve keyif aldığınız yerlere seyahatler gündeme gelebilir. E, eskiden üzerine kapandığını zannettiğiniz bir konu tekrar tartışmaya ve güncelliğini tekrar korumaya başlayabilir. Özellikle böyle bir etki vardır. Ama genel anlamda Merkür-Mars kontaklarında hızlı düşünmek, hızlı karar almak, hızlı aksiyon almak, daha çözüm odaklı düşünmek, çözüm odaklı davranmak gibi etkiler de vardır. O yüzden hafta sonu belli ki iletişimde çok da hızlanacağı da bir süreç olacak. Buradan da bunu anlıyoruz ama biraz özellikle aile içi iletişime, anneyle, babayla, dedelerle, memelerle, işte kuzenlerle, muzenlerle falan filan böyle kan bağlı olan insanlarla iletişim konularında birazcık daha hassaslaşacağımızı, bir parça daha dikkatli olmamızda fayda olduğunu açıkçası gösteriyor buradaki Merkür-Mars kontağı da. Bu hafta öyle allame cihan kocaman kocaman bir şeyler yok sevgili arkadaşlar. Daha soft sayılabilir bir hafta. Ee, bu hafta benden ne alacaksınız? İki haftadır benden bir tek pazar videoları alıyorsunuz, farkındayım. Ee, iki haftadır bir yoruldum ya vallahi, yalan değil, bir yoruldum. Şimdi şey yapmaya başlayacağım. Ee, yeni videolar ekleyeceğim ama bu hafta özellikle benden Balık burcunda meydana gelecek olan yeni ay ile ilgili bir video alacaksınız. Bunu çarşamba perşembe günü gibi yayınlayacağımı düşünüyorum. Öyle bir hedefim var. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize güzel, minnoş, keyifli, tatlı bir hafta olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.